Kim bu Hamza Yerlikaya? Türk spor dünyasında onlarca başarılı sporcumuz varken biz neden tanımıyoruz onları? Bugünkü konumuz Hamza Yerlikaya. Hamza Yerlikaya 3 Haziran 1976 Kadıköy doğumlu. Babası Mustafa Yerlikaya da eski bir güreşçidir. İstanbul'a geldikten bir süre sonra maddi koşullardan dolayı güreşi bırakmak zorunda kalmış olan Mustafa Yerlikaya çocuklarını güreşe yönlendirmiştir ve Hamza Yerlikaya'yı 1986 yılında güreşe başlatmıştır. Hamza Yerlikaya'nın katıldığı ilk uluslararası turnuva Kanada'da yapılan 1991 Yıldızlar 16 yaş altı grubu Dünya Şampiyonası'dır. Bu turnuvada dördüncülük elde etmiştir. 17 yaşındayken yaşının küçük olması nedeniyle 1993 Büyükler Türkiye Şampiyonası'na alınmamıştır. Ancak aynı yıl Uluslararası Vehbi Emre Güreş Turnuvası'nda gösterdiği başarılı müsabakalar ile büyükler kategorisinde milli takıma girebileceğinin ilk sinyallerini vermiştir. 1993 yılında İstanbul'da düzenlenen Büyükler Avrupa Şampiyonası'na katılması o dönemin Federasyon Başkanı Saadettin Tantan'ın isteğiyle kabul edilmiştir. Bu turnuvada ikincilik başarısı kazanmıştır. Aynı yıl Stockholm'de düzenlenen 1993 Dünya Şampiyonası'nda Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu olmuş, rakiplerini yenerek şampiyon olmuştur. Bu sonuç ile İstanbul'daki ikinciliğin tesadüf olmadığını kanıtlamıştır. Uluslararası Güreş Federasyonları Birliği, modern güreşin tarihinde dünya minderlerinde ilk kez 17 yaşında bir güreşçinin şampiyon olduğunu açıklamış ve Hamza Yerlikaya'yı asrın güreşçisi unvanı ile ödüllendirmiştir. Şimdi biraz da kendi ağzından dinleyelim.
93 yılında büyükler kategorisinde ilk takıma girdim. Yani milli takım heyecanım Yıldızlar'da 1991, büyüklerde 1993 yılı. Bulgaristan'da bütün takım, bütün sikletlerin tamamı elendi, ben ikinci oldum. Ama 17 yaşındayım yani normalde takıma girmiş olmam lazım. Dediler ki bu olmaz. Bunlar tesadüf üzerine kovalıyor. Hocalarla konuşuyoruz. Yani şeyler geliyor. Tabii dar bir düşünce var o zaman ya. Akıllarda çok darlık var. Yani genç gelmiş, hızlı, enerjik, istekli, azimli gelmiş, istiyor. Ver. Mesela biz bugün veriyoruz. Ben bugün 17 yaşındaki çocuk herkesi yensin. Gir. Ezilmek diye bir şey yok. Mücadele. İsteyene vereceksin. Hak edene vereceksin. Adaletli ve hakkaniyetli davranarak. Sonra dediler ki ya bu tesadüf olmaz. E ne yapalım? Bir de Almanya'ya götürelim. Bizi aldılar haldır haldır Almanya'ya. Yine böyle çifter kişi gittik. Herkes yenildi, ben birinci oldum. İşte 92'de Yıldızlar'da dünya şampiyonum. Aynı sene gençlerde de takıma girdim. Gençlerde Kolombiya'ya gittik. İkinci oldum gençlerde.
Neyse o zaman İstanbul'da Avrupa Şampiyonası. Ben girdim, Avrupa ikincisi oldum büyüklerde. Herkes yenildi. Bir tek Mehmet Akif Pirim üçüncü oldu. 92'de olimpiyat şampiyonu olmuştu. Herkes şaşkın. Yani Avrupa'da ikinci olmuş, herkes şaşkın. Ama gene bir tesadüfe bağlama pozisyonu var. Hocalar gene tesadüfe bağlıyor. Yani bu tesadüfler üzerine oluyor diye. Böyle bir sığ ve dar bir zihniyet vardı. İşte biz bu dar ve sığ zihniyetten kurtulduk şu anda. Onlardan kurtulduk ki bizden sonraki nesil buna muhatap olmasın. 17 yaşında dünya şampiyonu oluyorsun 93 yılında. Türk güreş tarihinin veyahut da dünya güreş tarihinin literatüründe 17 yaşında büyükler kategorisinde dünya şampiyonu olmuş bir kişi yok. Ha bu rekoru kırabilme potansiyelinde kişi var mıdır? Muhakkak vardır ama onu da 16 yaşa çekmek <laughs> yani 16 yaşında şampiyon olmak her baba yiğidin tasarrufunda değil. O zaten öyle bir durum olduğundan dolayı işte 17 yaşında asrın güreşçisi unvanını verdiler ve tabii bu onur. 94'teki düşüşü şuna bağlıyorum. Tabii 93'te 17 yaşında dünya şampiyonu olmuşsun. Kanın hızlı atıyor. Türkiye'de 36 yıl madalya çıkmamış, altın madalya yok. Tabii yan etkenler bu sefer devreye giriyor. Başarı ilk yakalamak kolaydır ama koruması çok zordur. Kimi sever dost ama işte söylem üzerinde ya sen 17 yaşında dünya şampiyonu olmuş adamsın. Çalışsan da olur, çalışmasan da olur gibi söylemler. Tabii bunlar bir yönü teşvik ediyor, bir yönü öldürüyor tabii. Gençsin, heyecanlısın, kanın hızlı akıyor. 94'te böyle bir badire yaşadık. Bir Avrupa Şampiyonası'na gittik, yenildik. Dünyaya gittik, yine yenildik. İşte turnuvalara gidiyoruz, yeniliyoruz. En son Dünya Şampiyonası'ndan sonra işte odaya çıktığımda o gün bir karar aldım. Kararımda her ne şart olursa olsun, ister olimpiyat, ister dünya, ister Avrupa Şampiyonası. Bu heyecanı ve mutluluğu yaşamak bana bir hafta. Bir hafta sonrasında hiç şampiyon olmamış gibi antrenmanlara devam etmediğim müddetçe Hamza Yerlikaya senden hiçbir halt olmaz diye kendi kendimi eleştirdim. Kendi kendime de prensip kararı aldım. İlk olimpiyat şampiyonu olduğumda farklı bir heyecan verdi. Yani mutluluk verdi.
Ediyorum. Böyle bir duyguyu, böyle bir hissi Türk halkına, Türk insanına, Türk devletine yaşattığım için çok mutluyum. İnşallah bunların devamı. Niye üçüncüsü olmasın?
Benim hedefimin içinde hep olmuştur. Yani kimsenin asgari müşterekte başaramayacağı başarı veyahut da sistemi kurup çalışmaktır. Ben hep bu ilkeyi kendime yol haritası olarak veriyorum. 8 Avrupa, 3 Dünya, 2 Olimpiyat. Tabii gençlerde, yıldızlarda, ümitlerdeki Dünya, Avrupa'yı da saymıyorum bunun içine. İkincilik, üçüncülükleri de koymuyorum. Akdeniz oyunları ve Dünya kupalarını da eklemiyorum.
Make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering.
Trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will.